Abi Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan gayet güzel. İyi. Bugün de gayet güzel geçiyor elhamdülillah.
Allah bereketini artırsın.
İyi ya.
Ee, geçen aylara kıyasla, kalan on bir aya kıyasla, işte ibadetlerinizde olsun, günlük hayatınızda olsun, e,
Ya Ramazan ayının maneviyatı daha bir başka yani, daha bir güzel. Burada işte Ramazan ayıyla birlikte namaz kılmayan namaz kılıyor. İşte oruç tutmayanlar veya daha başka ibadetler yapmayanlar ibadetlerini yapmaya çalışıyorlar. Bence Ramazan ayı güzel geçiyor. Ramazan ayında tabii altı Şubat'ta olan depremin burukluğu var, üzüntülerimiz var ondan. Ama
dua etmek için de bir fırsat değil mi?
tabii ki tabii ki. İyi yani, gayet güzel geçiyor.
Ümmet için e, bunun dışında herhangi bir temenniniz,
Ümmet için e, vallahi devletimiz, milletimiz var olsun, bir olsun. Ümmetimiz var olsun yani, ne diyelim. Vatanımıza, milletimize Allah'ım zarar ziyan vermesin. Gelebilecek musibetlerden, sıkıntılardan korusun. Diyeceğim o.
Allah razı olsun.
Hepimizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.